Şöyle bir cümleyle başlayayım, kafalarınızdan bunu bir geçirin. İnsanlar nasıl dua etmeli, insanlar nasıl istemeli ve ne yaparsa daha iyi oluyor? Tecrübeyle sabit, sadece öğrenme değil, deneme yöntemiyle de emin olarak anlatacağım şeyler var. Madde 1. Allah'tan ne isteyecekseniz önce ondan vazgeçmeyi göze alacaksınız. Bu cümleyi bir düşünün bakalım. Ne demek istiyoruz? Allah'tan ne isteyecekseniz önce ondan vazgeçmeyi göze alacaksınız. Çünkü biz dualarımızın arkasında Kur'an-ı Kerim'de hiç yeri olmasa da amin deriz. Ama inanıyorum ki ilk kez şu anda duyacağınız bir bilgi var, o da şu. Amini duayı okuyan etmez. Amini duayı duyan eder. Hazreti Peygamber dualarını okuduktan sonra yanındakiler amin derdi. Kendisi değil. Bu bir hata değil, yani biz amin dedik diye bir yanlış yapmıyoruz. Sadece o böyle yapardı, onu söylemek için söyledim. Yoksa amin diyebiliriz. Neden amin deriz? Nedir bu amin? Nereden geliyor? Hakkında bir sürü yalan dolan hikayeler var ama esas mesele Küre-i Arapçasındaki Hazreti Peygamber'in konuşma ağzıdır. Oradaki anlamına inmektir ve oradaki amin emin demektir. Buradaki amin deme nedenimiz nedir? Elimizi açtık ve duamızı ettiğimizde sonucunun ne olduğunu henüz bilmeden Allah'a senden eminim demek istiyoruz. Duamızın karşılığını versen de vermesen de, tersini versen de ben senden eminim demektir. Bu biraz bana, daha çok her zaman bana adak olayını hatırlatır ve adak olayındaki tersliği hatırlatır. Bugüne kadar böyle yaptıysanız ya da yapmaya devam ederseniz sorun değil. Herhangi bir dini ritüeli yanlış yapmıyorsunuz ama Allah'ım bana bunu yap, ben de sana kuzuyu keseyim, sanki biraz sıkıntılı bir cümle gibi gelmiyor mu size de? Benim için bunu yaparsan ben de senin için şunu yapacağım demek, alışverişe girmek gibi gelmiyor mu sizin de?
O yüzden teşekkür etmek daha önemli değil mi?
Efendim?
Teşekkür etmek daha önden gelmez mi?
Elbette, fakat adakta esas mesele şudur. Diyelim ki kurban adıyoruz. Neden? Nedir bu adağın sebebi? Onu yiyemeyen, ulaştıramadığımız, onu alamayacak insanların karnının doymasını istiyoruz. Alamayanların da erişmesini istiyoruz. Tamam. O zaman ben adağımı keserim, sonra Allah'tan isterim. Sonucu beni ilgilendirmez. Sonucu Allah'ın inisiyatifidir.
Benim dileğimi yerine getirir ya da getirmez. Allah'la benim aramdaki talep ve arz meselesinde o fakirin sınavı yok. O yesin o kuzuyu, onun karnı doysun. Sonra Allah bunun karşılığını bana verecek ama o duamda olmayabilir. Çünkü duada bir ilahi sistem var. Siz dua edersiniz, çocuğun bugünkü sınavdan yüksek not alsın, çocuk kalır gelir. Hay Allah işte, bakın şu işe, o kadar dua ettik olmadı. Biz istedik yerine gelmedi. O ne eksik yaptın da gelmedi? Değerli arkadaşlar, az önce dediğimi unutmayın. Allah duaya icabet eder, kabul ederim diye taahhüt etmez. İcabet etmesi ne demektir? Katılması ne demektir? O çocuk belki de o gün büyük bir kazadan kurtarıldı. Belki o gün onun ömrünün son günüydü. Ve siz sınavı geçsin diye dua ederken Allah dedi ki, bu insan çok kalpten dua ediyor. Onun yerine ben ona bunu veriyorum. Ve belki çocuğunuzun hayatı kurtulur. Ama biz orada kızıyoruz Allah'a. Niye benim bilmem işte notu istediğim gibi gelmedi çocuğumun diye. Sevgili dostlar, her birimiz Allah'a bir dertle yaklaşırız. Başımıza bir sıkıntı gelir, bir şey geçer, beklemediğimiz bir olayla karşılaşırız. Canımızı yakan bir problemle karşılaşırız. Kötü bir şey yaşarız, elimizi Allah'a açarız. Şükür ki bunu yaparız, ayrı mesele. Mesele bunlar olmadan Allah'a ulaşabilmektir ama biz insanız. Hataya çok meyilliyiz ve Allah'ı hep dertle anarız. Hazreti Ali ne der? Derdimi severim çünkü bana onu gönderenin de beni sevdiğini bilirim. Allah bizi dertle birbirimize ve kendisine bağlayanlar. Bu yüzden gelen bir derdin, gelen bir şeyin, inan ya başınızdan geçen bir olayın içinden size nasıl bir armağan çıktığına bakmanız gerekir. Dert hep vardır. İrili, ufaklı, büyük, küçük. Bizi perişan edebilir. Ailemizi yerle bir edebilir, olabilir. İçindeki hayra bakmamız gerekir ki Zülcelal ve İkram bize bunu emreder. Zaten bunların hiçbirinin olmadığını düşünelim. Şöyle düşünelim. Başınızdaki bir sorunun içindeki ikramına bakarsanız çözümün parçası olursunuz anında. Çünkü göndereni bilirsiniz. Ama başınızdaki bir sorunun kendisine odaklanırsanız sorunun parçası olursunuz ve çözmek zorlaşır. Her zaman birinci kural ne? Ne olursa olsun Allah'tandır diyebileceğiz. İçinde Allah var. Kelebek uçuyor. Kelebek de var, düşen yaprak da var da bendeki dertte mi Allah'ın?
Günah işledim ve tövbe ediyorum. Günahta mı Allah yok? O izin vermese Havva o elmayı ısırabilir miydi? Ne diyor? Romantiktir de Allah. Ne diyor? Bakara suresinde yaprak düşmez diyor haberi olmadan. Yaprağın düşmediği, düştüğünde haberi olan bir zat-ı muhterem nasıl olur da benim işleyeceğim günahtan haberdar olmaz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kader denen mesele, beni bil dediğimiz o ilk noktadaki bize yerleştirilen her şey, içinde günahı, içinde sevabı, iyiliği, kötülüğü, her şeyi barındırıyor. Biz bu hayatı yaşarken onları seçip seçip hayata getiriyoruz. Takvaya yöneldiysek, Allah'ın yolundaysak iyileri seçmemize izin veriyor. Ama yoldan çıktıysak kötüleri seçmemize izin veriyor. Başımıza bela geliyor. Eğer anlıyorsak oradan hop Allah'a dönüyoruz. Anlamıyorsak belaya devam ediyoruz. Bu nedenle günah öğretici bir şeydir. Ve alimler der ki günahla irtibatı kopan kemale eremez. Bu şu demek değil tabii. Hadi günah işleyelim hep beraber ki kemale erelim. Hayır, şunu bilmeliyiz. Tövbe makamı var ve bir günaha düştüğümüzde Allah'tan vazgeçemeyiz. Tam aksine bir derde, bir günaha, bir tasaya düştüğümüzde, bir kedere, bir kaygıya düştüğümüzde Allah'a döneceğiz. En zor zamanımızda ona bakacağız. Şimdi yıllar önce bu kaygı meselelerini ve tabii vesvese diye geçer tasavvufta, bu meseleleri incelediğimde şunu fark ettim ki beynin nasıl çalıştığını anlamam gerekiyor. Gittim 200 küsur kitap aldım, hepsini okudum, bitirdim. Yazdım, yazdım, çizdim, tekrar okudum. Özetledim, bir daha okudum. Ve anlamaya çalıştım ben meseleyi. Nasıl çalışıyor bu beyin? Değerli dostlar, biz kainatın kurallarına uygun yaşıyoruz. Kainattaki kural nedir? Harekettir. Durmaz kainat. Gezegenler, galaksiler, güneşler, kainat duramaz. Hep hareket.